Ben geldim. Şimdi ailemle dışarı çıkacağız. Ama şöyle bir sorunumuz var ki ben bugün 10'da kalktım. Sonra yavaş yavaş duşa girdim. Sonra <laughs> yavaş yavaş kahvaltımı yaptım. O yüzden yaptığım programı bugün yetiştirebilir miyim bilmiyorum. Çünkü şu ana kadar sadece fiziği hallettim. Ama benim daha biyoloji çalışmam lazım. Kimya çalışmam lazım. Bir de üzerine matematik çalışmam lazım. Ve benim biyoloji çalışmam çok uzun sürüyor. Çünkü yani çok hoşlanmıyorum ve hani anca 2-3 saatte falan böyle bir videoyu bitirebiliyorum. Her neyse, size tekrar haber veririm. Görüşürüz.
Selam, ben geldim. Biraz uzun bir ara verdim aslında. En son size kimya çalışırken gösterdim ve saat o zaman, yani çok hatırlamıyorum ama daha karanlık değildi. Saat şu an 12'ye gelmek üzere. Ben hiçbir şey yapmadım ondan sonra. Zaten dışarıdan gelmiştim ve kendimi aşırı yorgun hissediyordum. Sonra kimya yaptıktan sonra uyuyakaldım. Sonra bir kalktım, yemek yedim. Çok da bir şey yapasım gelmedi. O yüzden ben de kendimi zorlamak istemedim açıkçası. Programımı yarın tamamlayacağım. Bir de yarın da ekstra bir şeyler ekleyeceğim. Size haber vermek istedim. Sanırım birazdan da yatacağım, bilmiyorum. Bugün o kadar yorgunum ki. Neyse, yarın görüşürüz. İyi geceler. Günaydın. Saat şimdi 11.30 oldu ve ben de bir an önce masanın başına geçtim. Biliyorsunuz ki dünden kalan hem biyoloji hem de trigonometri vardı. Ve onların yanına bugün hem kimyayı ekleyeceğim hem de fizik ekleyeceğim. Bugün kimyada ilk üniteyi tamamen bitireceğiz. Yani zaten şöyle ilerliyorum genelde. Kalan testlerimi tamamlıyorum ya da yapamadığım soruların çözümlerini öğreniyorum. Fizikte de bugün Newton'un hareket kanunlarını tamamen bitiririz. Bir de işte dediğim gibi trigonometri ve duyu organları. <laughs> Şimdi programı hemen size gösteriyorum.
Bugünkü programımın en sevmediğim iki konusunu hallettim. Birincisi duyu organlarıydı. Zaten biyolojiyi ben genel olarak pek sevmiyorum. Bir de kimyanın ilk konusunu da hiç sevmemiştim. Çünkü çok sıkıcı gelmişti bana. Bunları hallettim. Saatimiz şu an 6'ya geliyor. Ben çok uzun molalar verdim. Çünkü iki sevmediğim konu olunca başım çok ağrıdı. Ama gerçekten artık bunları da çalışmak zorundaydım. Yani 11'in başından eksik olan konularım gibi bir şeydi bunlar sanırım. Ve testlerim de vardı. Her neyse hepsini hallettik. Şimdi geriye kolay kısmı kalıyor. Bir fizik var. Fizikte eksiğim yok. Sadece sanırım bir iki tane testim kaldı. Bir de trigonometri var. Onu da bir iki test çözeriz ve sonra artık günü bitiririz.
Bugünkü programım bitti ve ben de artık bu vlogu burada kapatıyorum. Saat şu an 8.30 ve ben de artık dizi izlemeyi planlıyorum. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere, hoşçakalın.